Escobar. Ne oğlum? Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ormana geldik. Evin orada ufak bir gerginlik oldu. Aslında çok büyük bir gerginlik olacaktı da. Olayı yani Allah'tan olay anında oradaydım. Hemen müdahale ettim. Temas olmadan. Çünkü e, Escobar, Vurgun ve Reyna'yı yani ay Allah'ım ya. Örümcek girdi gözüme. Vurgun ve Reyna ile oynadığı için Vurgun ve Reyna'yı Al Capone'un yanına koymuştum aşağıya. Escobar da onları orada görünce onlara gitti. Normalde Al Capone'u da orada bağlıyorum tam demire yaklaşmasın diye. Ama ne yazık ki bağlı olmadığını unuttum. Escobar da oraya gitti direkt. Allah'tan e, birbirlerine temas etmediler. Bir an bir kapışmaya başladılar böyle. Arada Allah'tan parmaklık var arkadaşlar. Hemen olaya müdahale ettim. Reyna ile Vurgun'u da çıkardım. Normalde Reyna ile Vurgun'u yol yürüyüşüne almıyorum. Ormana girmem gerekiyor. Çünkü yola gidersem onlar gidiyor yani. Ormanda yine yanımda dolanıyorlar. Gel buraya Reyna. Gel Vurgun. Gel kızım bak. Gel Vurgun. Gel kızım. Aferin Reyna. Escobar'ı alayım dedim, bir ormana gideyim, uzaklaştırayım onu. Escobar yani boynunda tasma da yoktu arkadaşlar. Böyle şeyinden tuttum onu. Boynunun bu alt deri, deri boşluğundan tutup çektim ama ya Escobar deliriyor ya.
Çok iyi bir hayvan. Yani tam insan canlısı bir hayvan ama gerçekten böyle bir bir kapışma, yani bir e, karşısında bir rakip varsa mümkünatı yok ya. Deliriyor yani hayvan. O an siz güçlüyseniz arkadaşlar onu çekip alabilirsiniz. Değilseniz yani Escobar'ı hiçbir şey durduramaz. Ben şuna eminim, karşısında kim olursa olsun, yani ne olursa olsun hiçbir türlü Escobar'ı geri çekme imkanınız yok. Ancak gücünüz varsa onu kullanıp, gücü kullanıp çekersiniz. Allah'tan ki e, arkadaşlar yani parmaklıklar vardı orada da parmaklıkların şu salyanı bir temizle yani. Parmaklıkların e, faydasını gördük yani. Demir aşağı ofise inen demir parmaklıklar olmasa Escobar Al Capone'u bir kapsa ya da Al Capone bunu kapsa çok büyük yaralanmalar olabilirdi. Allah'a şükür ki öyle bir şey olmadı ama ben de e, basamaklar var orada arkadaşlar. Basamaklardan böyle düştüm. Arka üstü düştüm oraya. Hızlı bir anda giriş yaptım. Ama bu iki tane deli kız var ya, Reyna ile Vurgun, Escobar onlar çekti. Hemen Escobar'ı saldığımı görünce, ben Escobar'ı normalde salacaktım. Dışarıda gezsin, alacaktım onu. Bu iki tane deli kız bağırmaya başladı. Escobar oraya çektiler. Escobar da onlarla oynuyor normalde çıktığı zaman. Al Capone da Reyna ile Vurgun'u kıskandı. Yani hemen ayı gibi ayağa kalktı oradan. Allah'tan ki e, ayaklarını dışarı çıkarmadı arkadaşlar. İşte ben e, kapıyı açtım ya. Yani kapıyı açtım, o Escobar'ın kapısını. Ana kapıyı açıp dışarı çıkartana kadar bu olay gelişiyor. Yani aslında anlık olmayacak bir şey oluyor. İşte bazen böyle şeyler oluyor. Çok şükür ki yine de ucuz atlattık. Bir temasa, yani ön, teması önlemiş olduk erken müdahaleyle. Ben de hemen aldım onları, ormana geldim. Hem hava değişimi olsun. Ben de onunla beraber yürüyeyim. Escobar'ın e, hani ben bir kavga ediyordum psikolojisi olmasın. Escobar'a da kızdım çünkü yani. Ya Escobar'a kızsan da bir şey değişmiyor arkadaşlar. İşlendiği zaman sadece karşısındaki hedefi görüyor.
Reyna. O sırada ben onları ayırırken Reyna ile Vurgun da birbirine girdi. Reyna ile Vurgun da bir aralarında bir mevzu vardı ama onlara çok bakamadım ne, ne yaptılar. Siz niye kavga ettiniz? Escobar gel buraya. Gel bakayım. Gel buraya gel. Gel buraya kutu. Ne yiyordun orada gene? Gene ne buldun orada yiyorsun ya? Abi bir şey neydi o? Bir şey yedi ama ne yedi anlamadım orada. Ağaçların köklerini mi yiyorlar, ne yiyorlar anlamadım ya. Oğlum ne yiyorsunuz lan siz? Hı?
Ne yapıyor bunlar ya? Hadi! Ne yapıyorsun orada? Burada ne var ya? Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.